Clash of Clans Son Kral kanalından ben Ozan arkadaşlar. Bugün online kafa topundan maç açacağız arkadaşlar, Hollanda çağrında. Göstereyim arkadaşlar, Hollanda çağrında maç açacağız. Arkadaşlar umarım maçı kazanırsınız ve başlayalım maça. Şampiyonlar Ligi'nde veya Efsane'de. Efsane'de maç atarım arkadaşlar. Umarım maçı kazanırız bakalım. Evet arkadaşlar, rakip arıyor. Bu videoda 10 like gelirse sevinirim arkadaşlar. Bundan önce promosyon kodu videosu atacağım. O promosyon kodu Deli Prom arkadaşlar. Buradan da bu videoda da söyleyeyim. Şimdi maçımıza geçelim arkadaşlar. Tommy'ye geldi 1600 taraftar. Hollanda çağrı olduğu için arkadaşlar taraftar çok çabuk kastım. Evet başlayalım. Video. Ah. Oyun kastı videoda olduğumuz için. Topa dokunamıyorum bile ya. O kadar ki kasıyor. Beyler. Olamaz. Çok kötü kasıyor. Evet. 2-0 kasıyor. Hayır. Biz 2-1 yapıyoruz arkadaşlar. Büyük kale özelliğimiz ile. Şimdi atağa geçme zamanı. Hop. Gol 2-2 evet. Hem büyük kafa yaptı hem görünmez yaptı. Hayır. Bir anda açtık şeyi, dedim ne oldu acaba? Evet. Maçı yenmek istemiyorum. Evet arkadaşlar 3-3. 36 saniye daha dayanmamız lazım. Bir gol atsak içim rahatlayacak. Normalde ben bu arkadaşlar çok 2-3 tane gol yerdim. 2 tane 1 2 tane gol yerdim de. Videoda kastığı için arkadaşlar iyi oynayamadım. Ama yine de bu maçı çevirirsek efso bir maç olacak arkadaşlar. Evet 4-3. Son 9 saniye daha dayanırsak çok güzel olacak. Evet kazandık arkadaşlar. Ve 5-3. Kazandık. Harika bir maç oldu beyler ya. Çok harika.
Arkadaşlar bugünlük bu videodan bu kadar. Bugün bir maç attık arkadaşlar bu çarda. Kral OKT1 diye. Gördüğünüz gibi şey de bu kombini de böyle yaptım arkadaşlar. Buradaki eşyalar pahalı olduğu için. Arkadaşlar Hollanda çarpı söylediğim gibi arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Online kafa topuyla kalın.